Manisa Büyükşehir Belediyesi, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Bornova Zirai Mücadele Araştırma Enstitüsü işbirliği ile Zeytin Sineği ile Biyoteknik Mücadele Projesi yürütülüyor. Alternatif mücadele yöntemlerinden olan bu yöntemin yaygınlaşması için iki bin yirmi yılında Akhisar'da beş yüz dekar, Soma'da beş yüz dekar, Kırkağaç'ta bin dokuz yüz beş dekar olmak üzere toplam iki bin dokuz yüz beş dekar alanda proje başlatıldı. Proje kapsamında Kırkağaç ilçesi Musa Hoca Mahallesi'nde Tarla Günü etkinliği gerçekleştirildi. Düzenlenen etkinliğe Manisa Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanı Yılmaz Usta, Manisa Tarım ve Orman İl Müdürü Metin Öztürk, Bornova Zirai Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürü Doktor Tevfik Turanlı, Kırkağaç Ziraat Odası Başkanı Emin Özarı, Kırkağaç Muhtarlık İşleri Şube Müdürü Tahsin Aslan ve üreticiler katıldı.
Şu anda tam böyle yeni, yani bir on güne parlar. Aynen.
Tarla Günü etkinliğinde Kırkağaç ilçesi Musa Hoca Mahallesi'nde on beş bin adet zeytin ağacına zeytin sineği ile biyoteknik mücadele projesi kapsamında on beş bin adet yüzde üçlük diamonyum fosfat gübresi solüsyonu bulunan şişeler asıldı.
Güneşin ilk vurduğu yön önemli. Ben çok ayrıntıya girmedim sıcakta sizlere.
Proje kapsamında kullanılan iki litrelik pet şişe ve gübreler bin üç yüz elli kilogram diamonyum fosfat gübresi Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından temin edildi.
E, ama e, bahçenin tamamını asmak şartıyla, yani e, on dönümse on dönüm asmak şartıyla.
Proje kapsamında yapılan çalışmayla yılda dört beş ilaçlama yapılan bölgede oluşan zeytin sineği popülasyonu takip edilecek ve en fazla bir ilaçlama yapılması veya hiç ilaçlama yapılmadan zeytin sineği ile mücadele edilmesi hedefleniyor. Proje sonunda üreticilerin hem ilaç hem de ilaçlama işçiliği giderinden tasarruf etmesi sağlandığı gibi üründe kalite kayıplarının önüne geçilmesiyle ekonomik değerinin azalması da önlenmiş olacak. Daha az veya hiç ilaç kullanmadan üretim yapılmasının tüketici sağlığı, gıda güvenliği, çevre ve ekolojik dengeye yapacağı katkılarda projenin sağladığı önemli faydalar olacak. Ayrıca zeytin sineği ile biyoteknik mücadele projesi kapsamında Musa Hoca Mahallesi'nde D A P gübresi tuzağıyla mücadele edilmesi yanında proje sahasında beş yüz dekar zeytinlik alanda yan dal ilaçlaması yapılacak. Tarla Günü etkinliğinde bir konuşma yapan Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanı Yılmaz Usta, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün selamlarını ileterek refah düzeylerinin iyileştirilmesi için Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin üzerine düşen her türlü faaliyeti yerine getireceğini söyledi.
Biz e, kurumlar olarak gerek Tarım İl Müdürlüğümüz, ilçe müdürlüğümüz veya ziraat odalarımızla veya araştırma enstitülerimizle sürekli görüşüyoruz. Her zaman üreticimizin faydasına olacak çalışmalarda bir arada olmak, ortak çalışmalar yapmak da Hiçbir e, tereddüdümüz ve şeyimiz yok. Arzumuz, isteğimiz tamdır tüm kurumlar olarak. Bugün de e, zeytin sineğinde e, biyoteknik mücadele için beraber bir çalışmayı yaptık. İnşallah müdürümün bahsettiği gibi araştırma enstitüsünden olumlu sonuçlar alırız. Önümüzdeki yıllarda daha geniş sahalarda yine e, D A P tuzağı, sirke tuzağı, şarap tuzağı, farklı biyolojik veya biyoteknik mücadeleler de bir arada oluruz. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman elimizden gelen her türlü desteği yapma gayreti içerisinde olacağız.